Balina ve Kelebek. Bir akşam vakti bir erkekle bir kadın aynı posta arabasında karşılaştılar. Daha önceden tanışıyorlardı. Adam şairdi ve kadının yanına otururken bazıları kendi eseri, bazıları da kendisine ait olmayan öykülerle oyalamaya çalıştı onu. Ama şair konuşurken kadın uyudu. Araba birden sarsılınca kadın uyandı ve şöyle dedi: Yunus peygamberle balinanın öyküsünü yorumlayışınızı büyüleyici buluyorum. Ve şair cevap verdi: Ama hanımefendi, ben size bir kelebekle bir beyaz gül ve bunların birbirine nasıl davrandıkları üzerine kendi eserim olan bir öykü anlatıyordum.